Cumhuriyetin 100. yılı. 100. yıllar çok önemli.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Adayı ve partinin Grup Başkanı Özgür Özel Partisi'nin Bolu İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Burada partililerle bir araya gelen Özel, Cumhuriyet'in 100. yılının önem arz ettiğine dikkat çekerek hem öz eleştiri yaptı hem de iktidarı eleştirdi.
25. yıl coşkuyla kutlandı. 50. yıl coşkuyla kutlandı. Özel kanunlar çıkarıldı. 100. yıl boynumuz bükük, iktidarda olmalıydık, biz kutlamalıydık ancak bunu başaramadık. Bugün ülkeyi yönetenler Cumhuriyeti unutturmaya çalışıyorlar. Onların Cumhuriyeti unutturmalarına inat, Cumhuriyet Halk Partisi öyle 5 yıldızlı otellerde falan değil. Kendi baba evinde, olması gereken her yerde, meydanlarda, kendi iktidar alanlarında, sokaklarda Cumhuriyete nasıl sahip çıkılacağını göstermelidir. Bu iradeyi ortaya koymalıdır. Cumhuriyet resepsiyondan ibaret. Cumhuriyet göstermelik birkaç saatten ibaret bir şeyle 100. yılında kutlanamaz. Cumhuriyetin kutlamaları bu şekilde geçirilemez.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Adayı ve partinin Grup Başkanı Özgür Özel, CHP Parti Meclisi'nde partinin 100. yılı nedeniyle gündeme gelen disiplin cezası alanların bağışlanmasıyla ilgili de konuştu. Cumhuriyet'in 100. yılı vurgusuyla 25 ve 50. yıllarında da af kanunları geçtiğine işaret etti.
Ayrıca Cumhuriyetin 100. yılı 25 ve 50. yıllarında af kanunları geçmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarda değildir. Ama Cumhuriyet Halk Partisi partinin de 100. Kuruluşunda bir affı geçmişte ne sebeple olursa olsun ayrı düştüklerimizi bugün partinin kapılarını ardına kadar açarak amasız ve fakatsız kendi gündemine getirmelidir. Bunu savunuyorum, bunun arkasında duruyorum.
CHP Parti Meclisi'nden af çıktı. Özel'in konuyla ilgili yaptığı açıklama ise akıllara ilk olarak Tanju Özcan'ın partiye dönüp dönmeyeceği sorusunu getirdi. Öyle ki Özel'in af konusundaki net düşüncesi belli.
Baba evidir. Bütün Bolululara sesleniyorum.